Evet, iyi izleyin, arabamı görüyorsunuz. Şimdi bir Yılmaz Brothers size şöyle bir iki üç maç, maç atalım, tamam mı? İyi izleyin. V S falan değil, yok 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 yok. Tamam.
Çevrim içine alır mısın abi?
Seste bir problem. Evet, hemen abiciğim. Aldım abiciğim. Davet alabilir miyim? Güzel kardeşim.
Hemen atıyorum.
Benim tatlı kardeşim.
Attım abi.
Benim tatlı kardeşim.
Başlatıyorum abi.
Hadi başlat abisi.
En son oyun oynamayalı birkaç ay oldu abi. Rankım en son Diamond diye hatırlıyorum. Ona göre bir rakip gelecek.
Biz biz şu an düzgün bir şekilde oynayacağız. Sen abini yönlendireceksin. Abin sana araları ortaları atacak.
Tamamdır abi.
Golümüzü atacağız.
Tamam o zaman ben tamam o zaman. Rotasyon her şeyi açıklıyorum.
Bu Grandmaster'lara verilen araba değil mi? Ha, biraz öyle. Biraz öyle. Biraz öyle, sıkıntı yok. Bak chat hareketleri görüyor musun? Arkaya nasıl bakıyordum?
Abi ortaya git.
Arkaya, ha tamam.
Şey orta tık orta tık.
Ben gidiyorum ortaya Okan.
Git abi ortaya. Git git. O bende.
Tamam, elemanı yatırdım.
Dön kaleye, ben de o.
Ben de abim pas at gol atayım.
Nasıl kale değil misin abi?
Sen de o Okan'ım. Elemana çarptım.
Sen de abi.
Ben de değil.
Bir gitmekten çekilirsen olmaz. Direkt git.
Tamam, çekinmek yok.
At abi orta.
Wall jump.
Vur onu, vur yeter. Neyse tamam.
Sen de, sen de abisi. Ver Okan. Açıyorum, açıyorum, bekle.
Aa! Aç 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 aç. Abi. Ay. Bir daha açtım.
Sen de, sen de. Golo, golo.
Açıyorum bir daha. Adam vurdu. Alır abi sen de.
Sıkıntı yok.
Vur onu vur. Sakin, sıkıntı yok. Vursa yeter.
Tamam, açtım içeriye.
Açıl abi gene vur. E ben değdim onu anasını satayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oyun bagası. Neyse tamam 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 tamam.
Isınıyoruz, ısınıyoruz, ısınıyoruz. Problem yok.
Biraz kötü oynuyoruz ikimiz de.
Bak orada ucundan kaçmış bu arada. Orada ucundan kaçmış. Olabilir böyle şeyler, sıkıntı yok. Sen de abicim, gerideyim.
Gidiyorum.
Çok iyisin.
Tamam abi sen de o.
Tamam, ben çıktım.
Vurmak için an kollasın. Sıkıntı yok bende.
Tamam.
Dön abi rotasyonu.
Arka rotasyonu yaptım. Sen de. Çok iyi.
Attım herhalde.
Gol ya o. Bu kadar baba, bir bir. bir bir. Poşetelo koçum, karşımıza gelebilirsin.
Sen de abi.
Ben de.
Atla atla.
Ghost Serbet yüreği yeten çıkar karşımıza yani. Bizim öyle bir korkularımız yok. Ben de abicim.
Sen de abi. Tekrar sektir.
Biraz fake atayım dedim.
Bir daha bir daha.
Açayım dedim içeri.
Tamam sıkıntı yok. Ben de geri dön abi rotasyona dön.
İçeride değilsin, sıkıntı yok. Rotasyonumu yaptım.
Vur abi geri. Yo rotasyonda sen de deyince bıraktım da.
Ben de o. Sen de şimdi rotasyonunu verdim.
Rotasyon deyince abi kaleye dönme yani. Enerjini yenile topa vurmaya hazır ol.
Tamam tamam tamam. Enerji rotasyonundan bahsediyorsun sen. Ben kale rotasyonu sandım.
Öyle rotasyon var mı?
Okan'cım sen de abicim.
Verdi. Helal lan sana.
Ve pas atacağım. Amına kodum vurdu beni.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Devam et abi. Tamam sıkıntı yok. O bende dön abi, enerji yenile.
Tamam, enerji rotasyonu.
E- Enerji rotasyonu. Vur abi gol. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de o.
Rotasyonu yaptım.
Ben de devam ediyorum. Hayır ol abi.
Atamaz, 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 atamaz.
Sıkıntı yok.
Devam, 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 devam.
Çıkıyorum ben.
Açtın gol. Amına koyayım.
Aa, neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben harbi paslamışım bu arada.
Vurdum.
Kötü oynuyorum.
Okan. Sen de, sen de, sen de, sen de, sen de rotasyonu yaptım bak.
Bedir yokum orada.
Rotasyon yap. Ağzımdan salyalar akıyor.
Tamam tamam. Ben de yine.
Elemanı, elemanı şey yaptım, lavuğu.
Sen de.
Bak izle. Fake it, fake it, fake it.
Ah var ya vursan goldü. Yanlış zıpladım.
Şahane, şahane, şahane.
Sen de gol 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 gol. Abi. <laughs> Tamam sen de geri git, atla atla. Vur ona. Helal. Dön abi.
Tamam, çok iyi. Rotasyon. İçeriye geldim Okan'ım. Ya baba bu ne?
Helal. Helal olsun abi.
Allah Allah. Müziği duyuyorsunuz mu?
Evet biraz bayağı kötü olmuşum ben bu arada.
Sıkıntı yok abi. Rotasyonu başarıyla tamamladım.
Helal helal helal. Ben atacağım orta.
Aç ortayı, golü atayım.
Atamadım biraz dakika tamam.
Açtım sana geri. Messi gibi pas attım la.
Sen de abi.
Sen de Okan. Sen de Okan, dipteyim. Vur abim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Amazing. Ben de, ben de sal.
Vur abi sen vur vur. Sür ya da en kötü bir şey yap. Ortada açabilirsin.
Açtın mı? Gol mü lan?
Hayır ya. Helal sana.
Helal lan, helal.
Ben bir şey yapmadım ama.
Bak görüyor musun bak. Basit baba, basit.
Sen de abi git ortaya.
Tamam ben de. S S L ligi böyle oynar. Bilmeyenler öğrensin. Tamam.
Ben de o. Sen de.
Bir orta açarsan atarım.
Açtım Okan'ım.
Az ters de orta. Bir daha açıyorum. Açamadım. Sen de abi kovala onu. Ananı avradım.
Oo, blokladım. Block it, block it. Tamam, fake it.
Sen de git abi bas onu. Dene dene. Dene dene. Helal.
Denedim. Denedim, denedim, denedim.
Bir daha dene, bir daha dene. Dene dene. Helal abi.
Ben de o. Ben buradan kaçırmam.
Orta açarsan çok iyi.
Two, one go. Easy.
Düşürme topu.
Ah be, oradan getirsem var ya.
Helal.
Sapladık babacım, bak izle.
Bu ısınma eliydi herhalde abi.
Evet, sapladık.
Ben asıl arabama geçeceğim.
Bak, elmas tokatlıyoruz. Elmas tokatlıyoruz.
Ana menüye çıkalım abi.
Elmas tokatlıyoruz kardeşim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Post party indirin. O ne demek? Reklam mı alıyor bunlar oyunlarda? Maçlarında gol tekrarlarını ve otuz saniyelik oyun kaydını izlediğiniz zaman yükleyerek sosyal medyada paylaş. Yok, teşekkür ederiz. Sağ olasın. Oy! Okan'ım arabayı çekti.
Transporter.
Abi şampiyon ikiyim. Abicim gelin. Karşıma çıkın. Söylüyorum. Bak avokado geldi. Hadi bakalım avokado. Kim kimi yerse. Ben nasıl da.
Buna sen git abi.
Tamam, bu bende.
Hatta ben gidiyorum, ben gidiyorum, sen bekle kalede.
Tamam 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 tamam.
Tamam abi. Sen de o.
Abicim aldım.
Helal.
Rotation.
Aa bir daha vurursun diye sana atmıştım. Sen de o. Helal be.
Rotasyon tamamlandı.
Tamam tamam. <laughs> Rotasyon tamamlandı.
Sen de.
De.
Ben de.
Helal. Devam et devam et.
Amına koyayım, şu duvarlardan yapamıyorum ya. Sikeceğim böyle oyunu ha. Rotasyona devam ediyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin sakin.
Sikeceğim duvarını şimdi usta.
Sür onu sür sür. Basmıyorlar. Ben de abi ya. Rastgele vurmayaydın.
Tamam tamam, rastgele vurmayacağım bir daha.
Ay.
Lavuğu çalıma dizdim.
Helal orta.
Ya amına kodumun ya.
Amına koyayım. Sıkıntı yok. O amına koyayım benim hatam. Gol girmedi sandım.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Baba müziğe bak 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 müziğe bak bak bak. Sen şimdi bu müzikle bana gol atacaksın, dinleteceksin ha. İzle.
Abi abi sen de abi.
İzle lan. Fake it. Helal abim. Rotasyon kovalayalım.
Bas ona bas. Dene darla. Helal.
Çok iyisin.
Bir daha darla.
Çalıma dizdim.
Helal.
Çalıma dizdik.
Agresifteyiz biraz.
Ben şu elemana bir çarpamadım.
Çok iyi abim. İçeriye doğru koşuyorum. Ben de ben de ben de ben de.
Sen de mi ellemedim abi.
Çarpıştık kafa kafaya. Lavuğa çarpacağım.
Bayağı şey yarrak gibi oynuyor şu an.
Çalıma dizdim.
Beni dizdin abi.
Amına koyayım, duvarlarda beynim donuyor, beynim. Ya Habibi. Göster dünya neymiş. Göster beni de sana ya Habibi. Dünya dönüyor artık. Golümüzü atarız. Helal Okan'ım.
Haydi abi, haydi abi.
Hadi geliyor hadi. Geliyor babacım.
Ben de bu.
Evet. Geldim.
Atla abi, at at. O, topa ne zaman gideceğine sen karar ver direkt.
Bana koyayım. Tamam, ben topa ne zaman gideceğime karar vereceğim. Bak. Bak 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 bak.
Sen de vur vur vur.
Okan vur.
Aa!
Okan.
Hayır. Sıkıntı yok.
Ya Habibi.
Ben helal lan, çok iyi.
Dünya dönüyor artık.
Hayaletler sarmış etrafını. Bekliyorum abi, bekliyorum.
Okan'ım sen de.
Devam, atla abi ona. Sen de o direkt. Tamam tamam, sür sür. Bas ona, bas bas.
Çalıma dizmeye çalıştım bir Ronaldo çalımı o.
Sıkıntı yok.
Onu denedim olmadı. Sen ne bu Okan? Sen busun abisi.
Atamadım amına koyayım.
Abim arkanda ben varım.
Abi.
Rahat ol, ben varım arkanda.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Basıyorum.
Bas. Bas abi.
Çok yanlış tuşlara bastım.
Ya Habibi.
Helal. Ben de ben de.
Müzik çalıyor bak. Ne yaptı da müzik çalıyor amına kodumu.
Orta. Ah. Aa! Vur.
Okan vur. Okan.
Olmaz abi, dur. Tam hazır. Bak bura.
Sana şey yaptım, fake it.
Aa, ortaya geçseydi ya. Sen de sen de. Abi kamerayı toptan ayırma çok. Ayırıyor mu?
Gol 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 gol. Vur Okan'ım.
Aa, pas atacağım diye yapacağım.
Helal.
Şimdi ben de değilmiş, özür diliyorum.
Rotasyonu tamamlamam lazım.
Abi neredesin? Abi nerede?
Hadi Okan. Hadi Okan hadi.
Geç abi geç abi geç abi.
Hadi hadi abi.
Savaş açtılar. Heriflere bak.
Nasıl? Nasıl savaş açtı? Ne yaptı?
Ne kurtarıştı ama yazıyor şerefsiz.
Bekle şimdi ona aman tanrım dedim.
Atacağız atacağız. İğrenç.
Okan yendiğimiz gibi küfür et bebelere.
Helal abi helal helal.
Yeah! Küfürü bas. dört bir dört bir dört bir. Amına kodum.
Aynen ne kurtarıştı ama savaş aç savaş aç.
Nasıl? Nasıl ne kurtar?
iki dört iki dört. Spamla spamla. <laughs> Sen de sen de orta abi.
Ben de ben de ben de.
Artık kavga var.
Okan hadi.
Yenilemeyiz. Sen de sen de sen de. Abi yapma. Yenilemeyiz. Sen de devam et devam et.
Sen de abi.
Hayır hayır ben de değil. Helal. Yanlış tuşa bastım. Sen de.
Ben de.
Uzaklaştırsan yeter. Tamam tamam. Çok iyi çok iyi tamam. Ortaya çevirirsen gol.
Amına koydum bunu. Vur lan.
Sen de abi. Neyse tamam.
Vur yere amına kodum sen. Ben gidiyorum.
Sıkıntı yok ben de.
Sen git sen git sen git.
Tamam sen git sen git.
Sen git sen git. Hadi.
Sıkıntı yok. Sen de abi devam et. Vur onu vur yeter. Helal çok iyi lan. Devam sür. Kovalıyor çok iyi. Orta açsan yeter.
Ben ona nasıl orta açayım amına koyayım. Sen de vur lan. Ya Habibi.
Helal. At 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 at. Çok iyi çok iyi.
Şimdi artisti yapalım şunları hemen. Hani arkamızda kalırsınız. Basit basit. Easy kardeşim. Ne oldu lan?
O zaman kaybedene kadar mı abi?
Oyundan çıktı diyor sana.
Yo yo şeyden lobiden çıktı.
Bir el daha atalım bakalım ya.
Tamam.
Anca stoplanmamızı izlerler. Aynen öyle arkadaşlar. Aynen öyle. Diyor tokat diyor. La oğlum. Ne sanıyorsunuz beni? Ananı sikeyim. Bu güman çok tehlikeli bir nick.
Klan savaşı olsa
Lan savaşta götleri yemez.
gir abi.
Ben de.
Helal. Orta gol.
Hayır, bende değil.
Nasıl değil? Abi gol vardı.
Rotasyondayım. Rotasyondayım. Oradan o golü atsın.
Nereye gitti sen? Kalede bekleme abi.
Oradan o golü atsın.
Atabilirdi abi. <laughs>
Ramatar.
Sanki Elo bir tık yükseldi gibi adamlar havada oynamaya başladılar.
Elo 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 geliyor.
Vur abi ona. Helal, sıkıntı yok.
Mid side laning yaptım orada.
Bazı topları vursan yeter abi ya da adamı rahatsız etsen.
Rahatsız ediyorum.
Helal. Gol değil o. Bir daha atacağım orta. Ters sekti ya.
Sıkıntı yok. Rotasyona uydum ben.
Sen de abi bekle bekle.
Rotasyona uydum.
Sen bekle bekle. Tut abi. Helal, çok iyi.
Müziği dinle.
Devam devam. Sür sür.
Amına koyayım. Zugoç Bright oradan duvara sıkıştırıyordu.
Ne yaptın abi?
beş yüz kilometre hızla gidiyordu o top ya.
Abi anası da bu o pinçi sen nasıl yapacaksın?
Yaparım amına koyayım.
Ben de. Açıl açıl. Çok iyi, ben de. Ortaya geç. Yanlış şey yaptım ya.
Backwards, backwards.
Bir daha orta açabilirsen.
Fake it.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geri dön, geri dön. Hiç ya. Bunlar bir tık iyi oynuyor, bir tık sadece. Oynamayı biliyorlar en azından. Bir salaklık yapmadı.
Müziğe bak lan bebeğim, ne kadar huzurlu bir müzik.
Sen de abi.
Ben de. Tamam. Mid game yaptım.
Orta açıyorum. Aa, olmadı tam. Helal lan abi.
Oğlum sen abini ne sanıyorsun la?
Bir daha bir daha.
Hayır ya.
Yetişemedim. Sıkıntı yok, döneceğiz.
Bu bebe velet on iki yaşında. Bu müziği koyan on iki yaşındadır. on iki yaşında bu.
Ben de.
Sen de abim. otuz beş yaşındaymış değil mi?
Tuğkan abiymiş.
<laughs> Tukan abi. <laughs> Gizli gizli kostüm saldırıyor.
Devam ediyorum abi, ortaya takılabilirsin. Sen de. Sıkıntı yok, ben de. Ah. Sıkıntı yok. Dön geri dön.
Ya sikerim amına kodumun kontrolü çok zor bu oyunun ya.
Geri dön, geri dön.
Şizofren gibi oynuyor millet bu oyunu. Nasıl oynuyorsunuz ya?
Sakin abi. Vurdun. Çok uzaktasın abi, hayır. Sıkıntı yok.
Vurdun. Vur vur vur. Dik yeter, dik yeter. Helal. Devam abi sür. Dene hatta gol atmayı dene. Sıkıntı yok.
Nosum olsa alırdım bu arada ya.
Çok iyi, çok iyi.
Bak o duvara vuracak, o bende. Oo bebe.
Tereddüt etme abi. Olduğun yerde durma. Pushluyorsan pushla.
Çarptım bu arada topuna.
Sıkıntı yok. Sen de o abi. O pushla.
Duvardan wallbang.
Bir atıldı. Deneyeceğim.
Geldim arkadan, geldim lan. Sen o wallbang'e çıkacaksın ha?
Bas bas bas.
Benim karşımda.
Ananı sikeyim. Çok yanlış bir şey yaptım. Helal abi.
Ya Allah Allah, Allah Allah.
Sen de devam.
Allah Allah, Allah Allah.
Abi önün boşsa, önün boşsa sürebilirsin. Sürekli vurmana gerek yok. Önün boşsa sür abi.
Tamam.
Tamam.
Not, not changing. Hey. Geldim o kadar, içerideyim abi. Hadi abisi.
Şu an orta açmayacağım şu an. Tereddüt etme abi helal. Bas bas bas. Sen de sen de. Kovala topu kovala. Raydım goldü bu arada. Abi. Ah, sıkıntı yok. Abi otuz saniye kaldı. Hızlı oynamamız lazım. Devam. Abi yapma. Koş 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 koş. Bas bas. Hiçbir şey yok gibi bas. Hayır. Helal. Helal çok iyi. Çık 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 çık. Sür sür sür. Sür sür sür. Devam devam. Sür sür. Orta. Hayır. Bir daha bir daha. Hayır. Hayır. Yenildik abi.
Rematch diyemiyoruz mu bebelere?
Yok abi.
Rematch. Tamam. Gelir belki la. Tekrar oyna diyemiyoruz mu?
O şey oluyor. Yeni maç arat oluyor. Bir maç daha oynayalım abi.
Son maç final. Final win almamız lazım Okan'ım, hadi.
Tamam. Win'le bitirelim.
Korktular evet, biraz kaçtılar gibi ben de sezdim. Çünkü ısındığımı hissettiler. Biraz ısındığımı hissetti gibi onlar. Asiktir, Alex geldi. James bir F P S mi? Oğlum bu çocuklar geçen sezonun S S L şampiyonu değil mi?
Allah Allah. Ben de.
Ah be.
Ben de demiştim.
Neydi o anime şeyini yapmaya denedim ya.
Ben de. Tsubasa mı?
Susu basa ha, susu basa.
Aha. Aa yanlış zıpladım ya. Sen de.
Sıkıntı yok abi. Mert abim burada her daim.
Sür sür.
Bak elemanı patlattım.
O çok iyi. Sür sür.
Öbür elemana da çalımı koydum.
Helal çok iyi, git gol at.
Öbür eleman James bir F P S o.
Ah.
Ona dikkat et.
Kovala abi topu.
Baba baba double jump deniyor.
Ulan şerefsize bak.
Sen kimsin lan bana double jump deniyorsun?
O flip reset mi aldı lan?
Flip reset'i nasıl yaptı o ya?
Sakin. Abi.
Alex'i şey Alex'i öldürdüm.
Orta açtım bu arada.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ben Obayana'ya çıkıyorum.
Sıkıntı yok.
Obayana'ya çıkıyorum bir dakika.
O yanaya mı çıkıyorsun abi?
Evet Obayana, ah be, Obayana taktiğim tutmadı.
Ananı. Helal.
Sen de Okan. Devam et.
Orta çık abi.
Sol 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 içeri geldim.
Yanlış taraftan vurdu topa.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Ben de abi. Sıkıntı yok.
Tamam, çocuğu engelledim.
Ben de ben de. Geri gel geri gel.
Blocked.
Sıkıntı yok. Geri gel abi artık.
Sen de abicim geldim.
Bas ona. Git kovala topu abi.
Nos bitti amına koyayım. Araba tıkandı.
Vur vur vur. Sıkıntı yok.
Çarptım elemana. Vur lan!
Gol değil o. Vur. Ah kaleye vursam var ya.
Öyle bir yeteneğim daha gelişmedi amına koyayım.
Tamam sıkıntı yok.
Ya ben aldım bu topu, golü de attım, izle.
Al abi. Al topu al topu al. Geç değil hala. Abi topu almayı boş verdim. Ben de ortaya takılabilirsin abi.
Cyber, hoş geldin kardeşim. Amına koydum onun. Hiko Father. Helal. Aa.
Aa atamadım.
İzle.
Abi yapma.
Niye vurmuyor ikinci?
Gol yiyeceğiz. Abi abi. Vur vur topa vur yeter.
Ana kodumun bebesi. Küfür edeceğim şimdi.
Abi dön abi.
Ghost musunuz lan?
Enerji al ben de o. Bas abi onu.
Gel yarram, sen o golü at. At o golü hadi.
Aa, helal lan.
Yarrak.
Kovalıyorum şu an ben. Helal.
İçeri.
Ama kötü tutmadım. Sen de.
Phasement moving. O kadar yukarı. Vur.
Yanlış vurdum, yanlış vurdum.
Amına koyayım. Oğlum bak beynim yapmam gerekeni söylüyor da elim ayağım tutmuyor o harekete ya.
Enerjim yok. Aldık aldık, sıkıntı yok. Çevireceğiz abi.
Abi S S L Elosu zor işte. S S L'de hata affetmez S S L. S S L olanlar bilir, S S L hata affetmez. İyi izle.
Devam devam. Vur bir kere daha. Ah çok açtın abi.
Gördün mü pasımı?
Sıkıntı yok.
Aç abi.
Ay. Lan. Kesti.
Amına koyayım. Çaldın osumu çaldı. Çaldın osumu çarptın bebeğe.
Bas abi topa.
Sen de Okan.
Sürüyorum, hata çıkıyorsun.
Ver çalımı.
Bastı direkt ya.
O şey.
Sen de. Ah. Abi yedik bunu.
Yemedik yemedik yemedik.
Enerjim yok. Olsa denerdim. Abi savaş açtılar yine ya. Hadi abi hadi. Basıyorum ona.
Turkish Power. Ben Camok.
Abi. <laughs> Ah tamam. Bir şey olmaz o toptan. Hatta gol atarız. Git at abi.
Vur Okan.
Abi böyle vurdum. Tamam tamam bir daha açıyorum ortayı. Açamadım. Herif de havada ama. Abi. Abi ne oluyor? Ben de.
Ben de.
Orta orta. Hayır. Bas abi bas bas bas. Bas. Dedik ya. Helal. Orta aç abi, şeref golü. <laughs>